Zeka yalnızca hızlı düşünmek ya da problem çözmek değildir. Aynı zamanda neyi kiminle, ne zaman paylaşacağını bilmektir. İslam düşüncesinde de akıl, insana verilen en büyük nimetlerden biri olarak görülür ve bu nimetin en doğru şekilde kullanılması öğütlenir. Kur'an'da akletmez misiniz ifadesi sıkça tekrar edilir. Çünkü akıllı insan yalnızca bilgiyi toplamaz, aynı zamanda bilgiyi doğru kullanır. Hayatta bazı şeyler vardır ki herkesle paylaşılmaması gerekir. Çünkü paylaştığınız bilgi yanlış anlaşılabilir, kötüye kullanılabilir ya da sizin aleyhinize dönebilir. Zeki insan sınırlarının farkındadır. Onun için sır saklamak yalnızca kişisel bir beceri değil, aynı zamanda bilgelik ve sorumluluk göstergesidir. Bir örnek düşünelim. Elinizde çok değerli bir proje fikri var. Eğer bu fikri herkese açarsanız bir başkası onu sahiplenebilir. İşte bu noktada zeka sadece fikir üretmekte değil, o fikri doğru zamanda ve doğru kişiyle paylaşmakta kendini gösterir. İslam'da da sırların korunması, güvenin bir göstergesi olarak kabul edilir. Zeki bir insan başkalarıyla paylaşacağı bilgiyi süzer, tartar ve öyle dile getirir. Çünkü bilir ki her sözün bir bedeli vardır. İnsan diliyle ya yücelir ya da kendine zarar verir. Peygamber Efendimizin ya hayır söyle ya sus hadisi de bu noktada bize yol gösterir. Bu videoda gerçekten zeki bir insanın asla başkalarıyla paylaşmadığı yedi şeyi birlikte inceleyeceğiz. Hem İslam'ın öğretilerinden hem de günlük yaşamdan örnekler vererek bilginin nasıl korunması gerektiğini konuşacağız. Videonun sonunda sizden küçük bir ricam olacak. Eğer bu içerik size faydalı olursa yorumlara rasyonel yol yazın. Zeki bir insan geleceğe dair hedeflerini ve planlarını herkese anlatmaz. Çünkü bilir ki her kulak dost değildir. İslam'da da şüpheli şeyleri terk et öğüdü aslında güvenilmeyen ortamlarda fazla açılmamayı öğütler. Gelecek planlarını paylaşmak kimi zaman kıskançlığa, kimi zaman da engellemeye yol açabilir. Bu yüzden bilgelik doğru zamanda doğru kişiye açılmaktır. Bir örnek düşünelim. İş kurmayı planlıyorsunuz ve bu fikri hemen çevrenizdeki herkese anlattınız. Bazıları size destek olurken bazıları kıskanabilir, hatta fikrinizi sizden önce hayata geçirebilir. Bu durumda zarar gören kişi yine siz olursunuz.
Zeka yalnızca plan yapmayı değil, planı kimlerle paylaşacağını da bilmeyi içerir. Psikolojik açıdan da bu çok önemlidir. Araştırmalar hedeflerini herkese açıklayan kişilerin çoğu zaman motivasyon kaybı yaşadığını ortaya koyuyor. Çünkü insanlar hedeflerini söylediklerinde sanki onları başarmış gibi hissediyor ve çaba göstermekte zorlanıyorlar. Bu yüzden akıllı insan planlarını önce kendi içinde olgunlaştırır, sonra paylaşır. Stoacılar gibi İslam alimleri de sabrın önemini vurgulamıştır. Henüz olgunlaşmamış bir düşünceyi herkese açmak sabırsızlık göstergesidir. Oysa sabreden kişi işini tamamlar ve zamanı geldiğinde sonucu paylaşır. Peygamber Efendimizin ihtiyaçlarınızı gizlilikle yerine getirin hadisi tam da bu noktada yol göstericidir. Bir başka örnek. Üniversitede bir tez çalışması yapıyorsunuz ve henüz tamamlamadan fikrinizi herkese söylüyorsunuz. Bir başkası aynı konuda öne çıkarsa sizin emeğiniz gölgede kalabilir. Oysa akıllı olan çalışmasını bitirip sonuçlandığında paylaşandır. Bu hem koruyucu hem de stratejik bir davranıştır. Zeki insanlar planlarını gizlemekle sır saklamayı birbirine karıştırmaz. Buradaki amaç kimseye güvenmemek değil, planlarını doğru zamanda doğru kişilere açmaktır. Güvenilir, sizi destekleyen insanlarla paylaşmak faydalıdır. Ama herkese açıklamak faydadan çok zarar getirir. İslam'da akıl nimeti kulun kendini ve işini koruması için verilmiştir. Gelecek planlarını ölçülü paylaşmak bu nimeti en doğru şekilde kullanmaktır. Çünkü hem kıskançlıktan korunursunuz hem de motivasyonunuzu kaybetmeden hedefinize odaklanırsınız. Sonuç olarak zeka yalnızca fikir üretmek değil, o fikri doğru zamanda açıklayabilmektir. Akıllı insan geleceğini herkesle konuşmaz. Çünkü bilir ki başarı sessizlikte filizlenir, olgunlukta ortaya çıkar. Zeki bir insan maddi durumunu ve mal varlığını herkesle paylaşmaz. Çünkü servet ya da gelir bilgisi çoğu zaman dostluktan çok kıskançlık doğurur. İslam'da da malın gizlenmesi, gösterişten kaçınılması ve israftan uzak durulması öğütlenmiştir. Kur'an'da yiyin, için ama israf etmeyin. Araf otuz bir buyurulmuştur. Buradaki ölçülülük anlayışı, malı sergilememek ve kimseyi kışkırtmamakla ilgilidir. Bir örnek düşünelim. Elinize toplu bir para geçti ve bunu çevrenizle paylaştınız. Kimileri sizi tebrik ederken bazıları için bu sözler kıskançlık ve dedikoduya kapı açabilir. Hatta bazen en yakınınızda bile sizin sahip olduklarınıza göz diken insanlar çıkabilir. Bu durumda paylaşım hayır değil zarar getirir.
Psikoloji araştırmaları, insanların çevresindeki kişilerin gelir düzeyi hakkında bilgi edindiklerinde daha fazla kıyaslama yaptığını gösteriyor. Bu kıyaslama, ilişkilerde huzursuzluk ve kırgınlığa sebep oluyor. Zeki bir insan ise bu dengeyi korumak için mal varlığını dile getirmez. Yalnızca gerektiğinde doğru yerde bahseder. Peygamber Efendimizin sağ elin verdiğini sol el bilmesin hadisi yalnızca sadaka için değil, genel anlamda malı gizli tutmak için de bir yol göstericidir. Yani gerçek zenginlik sessizlikte saklıdır. İnsan malını herkesin gözü önünde sergilediğinde aslında hem kendi huzurunu hem de güvenliğini tehlikeye atmış olur. Bir başka örnek. Sosyal medyada sürekli arabasını, evini ya da tatile gittiği yerleri paylaşan kişiler vardır. Bu dışarıdan bakıldığında özgüven gibi görünse de aslında hem kibir tehlikesi taşır hem de insanın başına beklenmedik sıkıntılar açabilir. Zeki insansa sessizliği tercih eder. Malını değil, bilgisini ve ahlakını öne çıkarır. İslam'da zeka, aklını hem dünya hem de ahiret için kullanmakla ölçülür. Malı gizlemek yalnızca kıskanç gözlerden korunmak değil, aynı zamanda gösterişten uzak durarak kalbi temiz tutmaktır. Çünkü mal geçicidir. Asıl olan insanın kalbinde taşıdığı niyettir. Maddi durumu paylaşmamak aynı zamanda güvenlik açısından da önemlidir. Hırsızlık, dolandırıcılık gibi riskler çoğu zaman insanın kendi ağzından çıkan bilgilerle kolaylaşır. Zeki insan bunun farkındadır ve dilini bu tür konularda tutar. Sonuç olarak zeki bir insan malını ve gelirini ulu orta konuşmaz. Çünkü bilir ki gerçek zeka serveti göstermek değil, korumaktır. İslam'ın öğrettiği gibi mal gizlendikçe bereketlenir, sergilendikçe hem kıskançlık doğurur hem de güveni sarsar. Zeki bir insan aile içindeki sırlarını asla başkalarıyla paylaşmaz. Çünkü bilir ki evin içindeki meseleler dışarıya taşındığında hem büyür hem de yanlış anlaşılır. İslam'da da aile mahremiyetine büyük önem verilmiştir. Kur'an'da eşlerin birbirine elbise gibi oldukları belirtilir. Bakara yüz seksen yedi. Bu ifade birbirini örtmek ve korumak anlamına gelir. Yani aile içindeki sırları dışarıya anlatmak, bu örtüyü yırtmak gibidir. Bir örnek düşünelim. Eşinizle tartıştınız ve öfkeyle gidip arkadaşınıza tüm detayları anlattınız. Siz sadece iç döktüğünüzü sanırsınız ama arkadaşınız sizin eşinize olan saygınızı sorgulamaya başlar. Belki de basit bir tartışma günler içinde unutulacakken artık ilişkiniz başkalarının gözünde yara alır. Zeki insan bu tür sırları diline değil, yüreğine taşır. Psikolojik açıdan bakıldığında aile mahremiyetinin korunması ilişkilerin sağlığı için çok önemlidir. Araştırmalar, özel meselelerini sürekli üçüncü kişilerle paylaşan çiftlerin güven duygusunu yitirdiğini gösteriyor. Çünkü mahremiyetin ihlali güvenin zedelenmesiyle eşdeğerdir. Peygamber Efendimiz de aile sırlarının korunması gerektiğini özellikle vurgulamıştır.
Kıyamet günü Allah katında en kötü durumda olanlar, eşlerinin sırlarını ifşa edenlerdir. Müslim buyurmuştur. Bu yalnızca evlilik için değil, genel anlamda aile bağları için de geçerlidir. Zeki insan bu ilkeyi hayatının merkezine koyar. Bir başka örnek, ailenizde maddi sıkıntılar yaşanıyor. Bunu herkesle paylaşırsanız başkalarının gözünde hem küçülürsünüz hem de istismar edilme ihtimaliniz artar. Oysa akıllı bir kişi bu durumu yalnızca çözüm üretecek doğru kişilerle paylaşır. Herkese açmaz. Stoacılıkta da benzer bir anlayış vardır. Evini bir kale gibi gör. Dışarıya yalnızca güç göster. Yani içeride yaşanan her şey dışarıya taşınmamalıdır. İslam ve Stoacı bakış burada ortak bir noktada buluşur. Aile mahremiyeti korunmalıdır. Aile sırlarını saklamak aynı zamanda saygının da göstergesidir. Çünkü bir insan en yakınının kusurlarını dışarıya anlatmaz. Zeki insan başkasını kötüleyerek kendini yüceltmeye çalışmaz. Tam tersine sorunları içeride çözmeye gayret eder. Sonuç olarak aile içindeki sırları saklamak zekanın, saygının ve inancın gereğidir. İslam'ın öğrettiği gibi eşler ve aile üyeleri birbirinin elbisesidir. Birbirini örter, korur ve ayakta tutar. Zeki insan bu mahremiyeti bozmadan ilişkilerini güçlü kılar. Zeki bir insan yaptığı iyilikleri ve verdiği sadakaları herkese duyurmaz. Çünkü bilir ki gösteriş için yapılan iyiliğin değeri yoktur. İslam'da bu konuya çok önem verilmiş ve gizli sadakanın Allah katında en değerli amellerden biri olduğu vurgulanmıştır. Kur'an'da sadakaları açıktan verirseniz ne güzel ama onları gizleyip fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Bakara iki yüz yetmiş bir buyurulmuştur. Bir örnek düşünelim. Bir komşunuza zor zamanında yardım ettiniz. Eğer bunu çevrenize anlatırsanız hem kendi nefsinizi yüceltmiş olursunuz hem de yardım ettiğiniz kişiyi incitirsiniz. Oysa gizli yapılan bir iyilik hem gönül kazanır hem de ihlası yani samimiyeti gösterir. Zeki insan bu inceliği bilir ve iyiliklerini dillendirmez. Psikoloji açısından da bu davranış çok önemlidir. Araştırmalar iyiliklerini sürekli başkalarına anlatan kişilerin aslında toplum içinde onay aradıklarını ve bu nedenle ilişkilerinde güven sorunu yaşadıklarını gösteriyor. Gerçek erdem alkış için değil, vicdan için yapılan iyilikte saklıdır. Peygamber Efendimizin şu hadisi bu konuyu özetler. Yedi sınıf insan vardır ki Allah onları kendi gölgesinde gölgelendirir. Bunlardan biri de sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar gizli sadaka veren kişidir. Buhari, Müslim. Bu, zekanın yalnızca dünyaya değil, ahirete dönük bir ölçüsüdür. Bir başka örnek, sosyal medyada yapılan yardımların sürekli sergilenmesi. Bu, yardım edilen kişiyi mahcup eder ve niyeti bulanıklaştırır. Zeki insan böyle bir durumda paylaşmak yerine sessiz kalmayı seçer. Çünkü bilir ki gösteriş için yapılan iyiliğin kalıcı bir değeri yoktur. Stoacılıkta da benzer bir öğreti vardır.
Marcus Aurelius, iyiliğini kendine hatırlatma, tıpkı nefes almak gibi yap, der. Yani iyilik doğal bir davranış olmalı. Karşılık ya da övgü beklenmeden yapılmalıdır. Bu anlayış İslam'ın öğretileriyle örtüşür. İyilikleri gizlemek aynı zamanda insanın nefsini terbiye et, terbiye etmesidir. Çünkü iyiliği dile getirmek çoğu zaman ego için bir tatmindir. Zeki insan ise egosunu değil, samimiyetini besler. Bu da hem kalbini temiz tutar hem de ilişkilerinde güven oluşturur. Sonuç olarak yapılan iyilikleri ve verilen sadakaları gizli tutmak zekanın ve iman bilincinin göstergesidir. İslam'ın öğrettiği gibi gizli yapılan bir iyilik insanı yüceltir. Aleni yapılansa çoğu zaman sadece nefsini besler. Zeki insan bu farkı bilir ve sessizliği seçer. Zeki bir insan zayıf yönlerini başkalarıyla paylaşmaz. Çünkü bilir ki herkes dost değildir ve bazı insanlar bu bilgiyi ileride onun aleyhine kullanabilir. İslam'da da müminin kendini koruması ve başkalarına karşı ihtiyatlı olması öğütlenmiştir. Nitekim Peygamber Efendimiz, mümin aynı delikten iki kere sokulmaz. Buhari, Müslim buyurarak insanın hata ve zaaflarını gizli tutması gerektiğini vurgulamıştır. Bir örnek düşünelim. İş yerinizde patronunuzla ilgili bir korkunuzu veya özgüven eksikliğinizi bir iş arkadaşınızla paylaştınız. O an için rahatladığınızı sanabilirsiniz. Ancak bu bilgi yanlış kişiye giderse ileride size karşı koz olarak kullanılabilir. Zeki insan bu riskin farkındadır ve duygularını herkesle paylaşmaz. Psikolojik açıdan da zayıflıkları açığa vurmak tehlikelidir. Araştırmalar, insanların genellikle güçlü gördükleri kişilere daha çok saygı duyduklarını, zayıflıklarını sıkça dile getirenleri ise daha az ciddiye aldıklarını ortaya koyuyor. Bu nedenle akıllı insan, zayıf yanlarını yalnızca kendisine güvenebileceği çok sınırlı kişilerle paylaşır. İslam ahlakında da insanın kusurlarını örtmesi teşvik edilmiştir. Peygamber Efendimizin kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter. Müslim hadisi yalnızca başkalarının ayıplarını değil, kişinin kendi kusurlarını ulu orta açmamasını da hatırlatır. Çünkü kusurları dile getirmek hem insanın itibarını zedeler hem de güven ortamını bozar. Bir başka örnek. Arkadaş ortamında sürekli korkularınızı, başarısızlıklarınızı anlatıyorsunuz. Bu sizi kısa vadede samimi gibi gösterebilir ama uzun vadede insanlar gözünde güçsüz bir imaj oluşturur. Zeki insansa bu sınırı bilir. Kendi iç mücadelesini sessizce verir. Stoacıların öğretileri de burada İslam'la örtüşür. Stoacılar insanın içsel zaaflarını başkalarına değil, kendi aklına ve sabrına açması gerektiğini savunur. Çünkü dışarıya açılan her zayıflık potansiyel bir silahtır.
Zeki insan bu silahı başkasının eline vermez. Zayıf yönleri saklamak kibir değildir, öz korumadır. Zeki insan gücünü öne çıkarır, zaaflarını ise geliştirmek için kendi içinde çalışır. Bu tavır hem sosyal hayatta saygı kazandırır hem de güvenilir bir imaj oluşturur. Sonuç olarak zayıf yönlerini ulu orta paylaşmamak zekanın ve sağduyunun göstergesidir. İslam'ın öğrettiği gibi insan kusurlarını gizlemeli. Onları dile getirmek yerine Allah'tan güç dileyerek düzeltmeye çalışmalıdır. Zeki insan bu farkındalıkla hareket eder ve kendi içsel dengesini korur. Zeki bir insan kişisel inanç yolculuğunu ve manevi tecrübelerini ölçüsüz şekilde herkesle paylaşmaz. Çünkü iman derin bir yolculuktur ve herkesin aynı olgunlukla anlaması mümkün değildir. İslam'da da Rabbinin nimetini anlat. Duha on bir ayeti vardır. Ancak bu her şeyi ulu orta açmak değil, faydalı olanı ölçülü şekilde paylaşmak demektir. Manevi hayat kişinin kalbinde değer bulur, gösterişte değil. Bir örnek düşünelim. Bir gece teheccüd namazında yaşadığınız derin bir manevi duyguyu çevrenize anlattınız. Bazı kişiler bunu samimiyetle dinleyebilir ama bazıları küçümseyebilir ya da yanlış anlayabilir. Bu durumda size huzur veren bir tecrübe başkalarının dilinde sıradan ya da alay konusu haline gelebilir. Zeki insan bu yüzden ruhsal deneyimlerini paylaşırken seçici davranır. Psikolojik olarak da bu çok önemlidir. Araştırmalar derin manevi deneyimlerini sürekli dile getiren kişilerin zamanla toplum tarafından gösteriş yapıyor diye algılandığını ortaya koyuyor. Oysa samimi bir dindarlık, sessizlik ve istikrarla daha çok değer kazanır. Zeka, tecrübeyi yüceltmek yerine onu içsel olgunluğa dönüştürmektir. Peygamber Efendimiz de ibadetlerde gizliliğe önem vermiştir. Nafile ibadetleri herkesin gözü önünde yapmak yerine gizli yapılmasını teşvik etmiştir. Çünkü gizlilik samimiyetin göstergesidir. Manevi tecrübeleri ölçüsüz şekilde paylaşmak insanın kalbinde bulunan ihlası gölgeleyebilir. Bir başka örnek. Umre'ye giden bir kişinin sürekli sosyal medyada fotoğraf paylaşması aslında ibadetini kendi tecrübesi olmaktan çıkarıp başkalarına gösterme ihtiyacına dönüştürebilir. Oysa zeki insan yaşadığı maneviyatı kalbinde taşır. Yalnızca fayda sağlayacağını düşündüğünde paylaşır. Stoacılıkta da benzer bir anlayış vardır. Stoacılar içsel huzuru başkasına kanıtlamaya çalışmaz. Onu kendi yaşamında uygular. Aynı şekilde İslam'da da iman yalnızca dilde değil, kalpte ve davranışlarda saklıdır.
Zeki insan bu ortak noktayı kavrar ve manevi hayatını ölçülü yaşar. Manevi tecrübeleri gizlemek, başkalarına faydalı olabilecek noktaları hiç paylaşmamak demek değildir. Aksine ölçülü paylaşmak gerekir. İnsana ilham verecek, fayda sağlayacak şeyleri anlatmak güzeldir. Ama derin kişisel hisleri ulu orta dile getirmek çoğu zaman yanlış anlaşılmalara yol açar. Sonuç olarak zeki bir insan kişisel inançlarını ve manevi tecrübelerini ölçülü paylaşır. Çünkü bilir ki bu yolculuk başkalarının onayı için değil, Allah'ın rızası için yaşanır. İslam'ın öğrettiği gibi samimiyet gizlilikte saklıdır ve gerçek zeka maneviyatı gösterişten uzak tutabilmektir. Zeka yalnızca hızlı düşünmek ya da sorun çözmek değildir. Neyi, ne zaman ve kimle paylaşacağını bilmek de zekanın bir parçasıdır. İslam'ın öğretileriyle birleştiğinde bu bilinç, insanın hem dünyasını hem de ahiretini koruyan bir rehber haline gelir. Çünkü her bilgi, her duygu ve her tecrübe herkese açılacak kadar güvenli değildir. Bu videoda gördük ki zeki bir insan geleceğe dair planlarını, maddi durumunu, aile sırlarını, yaptığı iyilikleri, zayıf yönlerini ve kişisel manevi tecrübelerini uluorta paylaşmaz. Bunlar gizlilik ve ölçülülük gerektiren alanlardır. Paylaşıldığında insanın hem saygınlığı hem de huzuru zarar görebilir. Gizlendiğinde ise güven, itibar ve samimiyet korunur. Unutmayın, akıllı insan sır saklamayı bilir, dilini kontrol eder ve kalbini korur. Peygamber Efendimizin ya hayır söyle ya sus sözü aslında hayatımızın her alanında yol göstericidir. Fazla konuşmak çoğu zaman fayda değil, zarar getirir. Ölçülü konuşmak ise bilgeliktir. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Eğer bu video size faydalı olduysa yorumlara rasyonel yol yazın. Böylece hem düşüncelerinizi bizimle paylaşmış olursunuz hem de bu içerik daha fazla insana ulaşır. Unutmayın, gerçek zeka bilgiyi göstermek değil, korumaktır. Kendinizi ve sırlarınızı muhafaza edin. İşte bu hem dünyada hem de ahirette size kazanç sağlayacak en önemli adımlardan biridir.